Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin 7. hafta maçında sahasında Aston Villa'yı konuk ediyor. Bu mücadele öncesi Sarı Lacivertlilerde Teknik Direktör Domenico Tedesco açıklamalarda bulundu. İşte Tedesco'nun sözleri, bu tarz maçları her zaman istiyor, bu tarz maçlardan mutlu oluyoruz. Takımım hazır. Musaba ve Mateo'yu listeye henüz ekleyemedik, bu maç kadrosunda olanlar çok istekli ve motive. Bizler bu takıma karşı en iyi mücadelemizi vermek istiyoruz. Biz de üst seviye bir takım olmak istiyoruz, bu meydan okumayı yapmak istiyoruz. Talisca'yı dinlendirmemiz gerekiyor, sadece fikstür değil. Kendisinin sakatlıktan dönme durumu var, Aralık'ta kalf kasından sakatlandı. En iyi kararın kulübede olması olduğunu düşündük. Kulübeden girebilir. 3 gün sonra da çok önemli bir Göztepe var, dolayısıyla, adım adım.